Hadi Ali.
Aa, hoş geldin.
Feride.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Aa Feride, hoş geldin kızım. Ah canım.
Nasılsın Feride?
İyi olacağım inşallah.
Sabah Salih'ten duyduk olanları. Geçmiş olsun kızım.
Bu arada ben geçmişimi bilen birini buldum.
Sahi mi?
Mesela asıl adım Özlem'miş.
Özlem mi?
Enteresan.
Dansözmüş ayol.
Bak sen, Asena gibi mi yani?
Tanyeli tanyeli. Ay şaşırdım kaldım vallahi.
Aşk olsun Feride. Kız insan bizim için de şöyle bir iki kıvırmaz mı?
Merhaba. Özlem.
Kim bu?
Merhaba.
Yakını falan mı acaba?
Belki de.
Filizciğim merak etme.
Nasıl etmeyeyim? O çeki bugün mutlaka ödemeliyiz Ömer. Başına kötü bir şey gelmesinden korkuyorum. Hadi hallet şu işi.
Feride'yi göreyim. Sonra Selim Bey'le buluşacağım. Çek işini bugün mutlaka halledeceğim. Rahat ol, tamam mı? Sen ne yapıyorsun?
Ben de iş yerinden izin aldım. Doktora diye. Kontrole gitmem lazım.
Doktora yalnız mı gidiyorsun?
Yok, Ceyda da gelecek. Neyse, Feride'ye selam söyle, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam, hoşça kal.
Bak bunlar senin için papatya. En sevdiğin çiçek. Hatırladın mı?
Teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzeller.
Siz Feride'nin nesi oluyorsunuz oğlum?
Nişanlısıyım efendim.
Ne?
Nişanlısı mı?
Aa, nişanlısıymış. Nişanlısı.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Merhaba Feride. Nasılsın?
İyiyim. Nevzat Bey de gidiyordu.
Çıkalım mı biraz?
Hı hı. Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Hoşça kal.
Ömer. Yanlış bir şey düşünmüyorsun değil mi?
Beni sevmeye devam ettiğin sürece hayır. Seni bir daha elimden kaçırmamak için bir şeyler yapmam lazım.
Ne mesela?
Hayatta tattığım en büyük mutluluk sensin biliyor musun? Kim olursan ol seni daima seveceğim. Bunu unutmamanı istiyorum.
Ömer niye böyle konuşuyorsun? Bir şey değişmedi ki aramızda.
Bu eller bir gün benim elimi tutmak istemezse işte o zaman mahvolurum. Benim için o kadar değerlisin ki. Feride, dün gece içime bir korku girdi. Bir gün beni yanında bulamazsan ona gidersin diye korkuyorum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.